Merhaba Arafta dizisini sevenler. Arafta yirmi dördüncü bölüm fragmanı. Bu bölümde gerilim kontrolden çıkıyor. Hesaplar soruluyor, suçlamalar artık saklanmıyor. Her şey senin yüzünden sözleriyle geçmiş yeniden açılıyor. Ateş için sınır çoktan aşılmış durumda. Kimsenin onu kullanmasına ya da arkasından oyun çevirmesine izin vermeye niyeti yok. Nezir'le yaşanan yüzleşme tansiyonu zirveye taşırken, atılacak tek bir adım her şeyi geri dönülmez hale getiriyor. Gizli araştırmalar açığa çıkıyor. Beni mi araştırıyorsun? Sorusu şüpheleri gerçeğe dönüştürüyor. Mercan'la ilgili gelişme dengeleri alt üst ederken yeni bir krizin fitili ateşleniyor. Fragman net konuşuyor. Bu bölümde kimse güvende değil. Herkes ya yüzleşecek ya da kaybedecek. Arafta yirmi dördüncü bölümde ipler kopuyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni fragmanda görüşmek üzere.